Düdüğü çaldı ve maç başladı. Keyifli seyirler diliyoruz. Orta geldi ön direğe doğru. Yükseklik kazandı, top penaltı noktasına indi. Anlaşamadı Antalyasporlu oyuncular, elle oynama iddiası var. Konyasporluların oyun devam etti. Hayır diyor Zorbay Küçük. Bir önceki pozisyonla ilgili olarak Soner'le konuştu. Burada Antalyasporlu oyuncular anlaşamadılar. Hakeme döndü Konyasporlular. Penaltı beklediler. Oyun devam etti. Şimdi Sokol Cikalleshi girdi içeriye. Şut dışarıya. Sokol Cikalleshi. Güray önünde boş bir hareket alanı buldu, girdi içeriye. Güray baktı arkadaşlarına. Sert gönderdi. İnanılmaz bir gol kaçtı. İnanılmaz bir pozisyon. Safuri değerlendiremiyor. Savunmanın da müdahalesi var, korner. Topu alan Olcan. Döndü geriye Luka Prip. İstedi. Oğulcan buluştu topla. Baktı içeriye. Ortayı da yaptı. Kafa! Top direği yanından dışarıya. Kritik yerde top kaybı. Dario Šarić. Dario Šarić taşıdı topu. Pası verdi Larsson'a. Sağ kanatta boşluk var. Safuri kaleye baktı. Safuri şut dışarıya. Geldi işaret. Orta ön direğe doğru. Yükseklik kazandı, Soner'den sekti. Buksa bir türlü uzaklaşmadı. Veysel'in müdahalesi, Leite yumrukladı. Nzonzi! Nzonzi attı. Kafalardan seken top. Nzonzi vuruyor. Gol atıyor, öne geçiriyor ev sahibini. Ceza sahası içinde Antalyasporlu oyuncular bir türlü uzaklaştıramadılar o topu. Nzonzi kafayı vurdu, gol attı. Guilherme'nin ortası, Güray dokundu topa. Uzak mesafe, şut dışarıya. Yere indirmek istedi. Safuri'ye gitti top. Erdoğan aldı yeniden. Erdoğan, Guilherme karşılıyor. Boşa çekti Erdoğan. Ortayı da yaptı içeriye. Kafa ve gol! Buksa! Müthiş vurdu. Harika vurdu kafayı. Çok sert bir kafa vuruşu Buksa'dan. Skora dengeyi getiriyor Buksa. Ve son düdük geliyor değerli futbol severler. Tümosan Konyaspor 1, Bitexen Antalyaspor 1 maçın sonucu. Konya'da kazanan yok.